Nevrozunuz kutlu olsun. Nedir Newroz? Gün ışığına çıkan çiçektir. Yaşama duruştur. Doğanın rengarenkliğe açılışıdır. Yaşam damarlarına kan yürümesidir. Yeşillenmeye, çiçeklenmeye açma girişidir. En son sözü şöyle söyledi. Hiçbir kanun özgür yaşam kanununun üstünde bir güce sahip olamaz. En büyük güç kanun özgür yaşam kanunudur. O halde özgür yaşamın yasası olacak. Bunun için kendime taktığım isimler var. Aldatmaz, aldatılamaz. Yalanı dinlemez, yalan söylemez. Çirkini kabul etmez, çirkin olarak kendini yaşatmaz, dayatmaz. Yenilginin yanına yaklaşmaz, yenilgiyi kabul etmez. Bu temelde Nevroz'u değerli tüm halkımıza kutluyorum, selamlıyorum, sevgilerimi sunuyorum.